Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Facecam'le birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Oh, Survivor'da yanında Mehmet var. Ee, Survivor ağacının içinde başladık abi. Şansımıza tüküreyim ben.
Çık. <laughs> Aslında güzel güzel.
Ee, yok yok, güzel güzel, sevdim. Tamam, şu ağaçlardan topla Mehmet. Ay dur seni göster. Şu ağaçlardan benim ekranıma bak.
Arkadaşlar bu arada skinim güzel mi? Ay kostüm.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Skinini daha heh, şöyle göstereyim. <laughs> Abi kamera, mic şeyin kamerasıyla, e, telefon kamerasıyla kayıt, yani facecam yaptığım için biraz kötü olabilir, haberiniz olsun.
Bence güzel.
Ve bu ağaçlardan topla Mehmet, şunlardan.
Ben koyun toplayacağım.
Şöyle facecam'li ilk defa bir video ya, ama oyun videosu. Öbürü kışkırtmaydı. Kışkırtma değildi, şakaydı.
Size troll, size troll, bana troll. <laughs> Bu arada ben hiç videolarımdan çok çıkmıyorum yani.
Evet. Şöyle kıralım. Oh.
Bu arada bu arkadaşlar artık şeydi neydi benim Craft Rise'e o şey geldi.
<clears throat> Dans.
Evet ben Batuhan'a attım, Batuhan görmemiş.
Evet gördüm.
Nasıldı?
Güzel. Biliyorum zaten.
Artık benim bilgisayarım da düzeldi.
Güzel.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu çok çekmiyor Batuhan.
Şunu şöyle.
İstiyorsanız yorumlara yazın.
Evet. Bu arada arkadaşlar kamera <laughs> bir daha söyle, söylediğim gibi şeyin kamerasıyla kayıt aldığım için e, biraz yamuk gözükebilirim, kusura bakmayın.
Üç gün yaptım ben bu arada.
Bir dakika, ben şunu biraz küçültebilir miyim? Çok kusura, kusura bakmayın da. Şunu şu tarafa koyacağım.
Ama küçük yapma ya o kadar.
Heh, tamam güzel. Şimdi daha güzel oldu.
Üç tane yünümüz var bizim bir tane.
Abi bence de o kadar da küçük yapmıyorum. Şu an bayağı bir küçük oldu. Heh, tamam. Tamam böyle güzel.
Arkadaşlar bu arada facecam'li videoların devamını istiyorsanız like atın.
Abi like atıp abone olmayı da unutmayın bebekler. Bebekler, what the fuck man.
Video videolarım gelince de bildirimi videonun bildirimi gelince demeyi unuttum.
What the fuck.
<laughs> Neydi?
Videonun bildirimi gelince zili açmayı unutmayın.
Zil açma.
Bu arada maske taktığım için sesim biraz az geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Biraz şöyle sesli konuşayım. Tamam. Devam ki abi. Ben ilk önce bir şey toplayacağım. Taş toplayacağım. Taş çok hızlı baltayla hemen çok hızlı bir şekilde kırılıyor.
Batu sana benim maskemi getireyim mi? Batman gibi Batman'li maske.
Yok boş ver.
Daha iyi olur.
Bu ne lan? Ben taş arıyorum abi. Çıkan şeye bak.
Yüzün gözükmez ve kolay konuşursun.
Hmm. Şöyle.
Batu ben seni kaybettim.
Tak tak.
Davuk.
Biz ben ilk doğduğumuz yerlerdeyim şu an.
Davuk öldürdüm. Davuk.
Facecam'e çok bakmıyorum bu arada.
Heh, gel.
O yüzden kusura bakmayın kötü çıkıyorsa. Elim bazen geliyor çünkü telefonla kayıt alıyorum.
Arkadaşlar zor. Telefondan kayıt yapmak zor.
Like. Ne işte.
Şöyle zıplayalım.
Batu burada mantar ağacı buldum. Toplayayım mı?
Topla mantar şur şurubu. <laughs>
Mantar şurubu. Ak.
Evet şöyle of.
Artık mantar çorbası yapabileceğiz.
Arka planda mük yani. Hiçbir şey yok. Beyaz duvar arası. <laughs>
Berat Ali gibi olsa bari.
Berat Ali.
Yeşil ekran olsa. Dümdüz duvar.
Abi şöyle bir şey yapsam daha mı güzel gözükür?
Benim odama mı geçsek? Batu mavi oda.
Bir saniye. Böyle yapsam daha mı iyi olur? Şu tarafa alsam şöyle.
Bu arada benim odam mavi, oraya gidelim bence.
Hmm. Olabilir.
Hadi.
Ya da böyle daha kötü oldu. Ben direkt şöyle devam edeceğim. Heh, tamam. Böyle güzel.
Kapıyı kapat. Basma.
Allah, mesaj sesi geldiyse kusura bakmayın.
Altı tane mantarım var.
Abi bayağı bir odun topla. Direkt odunla evime.
Nereye gireyim diyeceğim. Ne yapayım diyeceğim de.
Abi facecam'da çok zorlanıyorum. Çünkü telefon düzken kamera güzel gözüküyor ama yanken olmuyor abi. O yüzden sıkıntı oluyor birazcık.
Arkadaşlar hani gerçek hayatta domuz eti aram ya, ben oyunda bile yemiyorum.
Hmm. Zaten benim dünyamda açlık yok. Ben açlığı kapatmışım.
Bana ya
Gerek yok yani hiç şeye.
artık o, niye başına kestim ben inekleri? Yazık onlar böyle, neyse. <laughs> Yatak yapsaydık bari onlara.
Ben o daha yatak da yapmamız lazım bizim.
Benim ben bir tane yatak yapabilirim.
Abi havaya bakmaktan artık benim gözüm bile ağrıdı. Konuşurken hiç maske hiç konuşuyormuş gibi <laughs> gözükmüyorum. Maske olduğu için de.
Arkadan ses veriyoruz, efekt.
Şu nefessiz kaldım anasını.
Bekle. Ben geleceğim.
Aga birazcık facecam'i kapatayım mı? Şöyle birazcık kapatacağım. Yoksa o nefessiz kaldım bildiğin. Şöyle kapattım.
Ölecek çocuk.
Oh, biraz nefes alayım anasını satayım ya. Şimdi ben evin yapımına başlıyorum. Başlayacağım. Şuradan Mehmet'ten habersiz. <laughs> Şuradan. iki, üç, Allah. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir. Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onu on iki yapacağım bu arada. bir, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki abi. Tamam. Burayı da şöyle on tane yapalım.
Tak tak tamam, çok güzel. Şimdi şu evin içini güzelce temizleyelim.
Anne ses mi yaptı bunlar?
Ses yaptınız mı? Ay ne bileyim, adam bağırıyor da acaba bizimkilerin mi? Yok yok. Laf diyoruz laf anlamıyorlar diye. Al şunu Batuhan'a ver. İstiyor musun sen de?
Benim vardı da. Çavuş ablam bir şey yaptı onu ablam.
Tamam ben sana da alırım.
Bozdu.
Tamam o senin olsun, ben Batuhan'a alırım.
Anne kay ablam bozdu neyse. Ne bunlar? Vallahi var. Yok telefon.
Sen bak ama çalışıyor mu?
Çal.
Tamam arkadaşlar, şöyle evin içine temizle. Aha bir tane koyun bulmuşken hemen öldüreyim. Facecam'i birazdan açacağım.
Kaç tane koyun buldun?
Biraz bir tane şu anda.
Bir tane daha koyun lazım bize.
Sende de, sende kaç tane var lan?
Batu ben seni kaybet. Bende dört tane var.
Hmm.
Batu ben kayboldum.
Güzel. Bul, bulursun bulursun.
Aha buldum ismini gördüm de bayağı uzakmış mı?
Hop. Şöyle. Hop. Abi benim zıplama tuşumla e, shift tuşum yer değiştirdi. <laughs> Nasıl oldu? Ayarlarıyla oynadım bir ara.
Göster be.
Bak şuraya basınca zıplıyor. Buraya basınca shift'e basıyor.
Ana ne?
Çok kötü. Acayip efsane kötü bir şey oldu. Bunu düzeltemedim. Arayı, ayarlarıyla biraz oynamıştım.
Bana bana da atsana. Dur dur Batu.
<laughs> Bildiğin ters kon- ters kontrol yaptım da.
Bana da odun at.
Benim odunum yirmi bir tane kaldı, dur. Sen git odun topla.
Balta at bana o zaman.
Al. Şimdi bunu da buraya koyuyorum evin dışına. Şimdilik.
Ya, verdiği baltaya bak ya.
<laughs> Ne yapayım ya? O vardı bizde de kardeşim. Yapacağım skin'i ben. Benim skinim efsane. Bu skin'i göstermezsem ölme riskiniz var. Aha, <laughs> tam skin'i gösterdim. Reklam girdi ya.
Ses yapmayın tamam mı? Yukarıdaki amca kızıyor bak.
Baskın yedik.
<laughs> Arkadaşlar baskı, annemden baskın. Neyse. Skin, bu skin, bu skin'i görmezseniz ölürdünüz.
Tövbe tövbe.
O yüzden ne diyecek?
Öyle denir mi ya? Yani tikin.
<laughs> Evet.
Ayıp ediyorsun.
Tamam bir sus.
Tamam.
<laughs> Sıcı sıcak. Nerede lan lan? Yat aşağıya. Videoda tam bir noob gibi oynadım, noob.
Yat aşağı.
Oha! Şunları yaptıktan sonra şey yapılıyor.
Ne?
Kırmızı yapılıyor ama kırmızı işime yaramaz.
Yo yarar kırmızı halı.
Şey yaparken yarar. Ha, aynen tabii ben de onu diyecektim.
Kırmızı halı için ben bunu saklayacağım. Ama ilk önce bir yatak yaparım. Akşama Mehmet hava kararmaya başladı.
Ben kendime yapacağım yatağımı mışıl mışıl uyuyacağım.
Dostum hava kararmaya başladı.
Bana ne?
Bana tükürsek ya.
Videoda mısın?
Evet.
Kreatif al.
Tövbe.
Eski serimizde kaybetmiştik ya videoları, onda hep kreatif al diyordun.
Almam. <laughs>
Böyle adamın sırrını ortaya getirirler.
Burası ne ki?
Ne yapacağız? Ben bende bir tane var.
Burası bizim evimiz. Güzel. Yanımızda çocuk adam var arkadaşlar.
Bir tane yün var bende.
Boşu boşuna konuşuyorsak.
Bir tane yün var bende.
Ne yapayım? altmış dört tane ek, altmış dört artı sekiz tane odunum var. sekiz tanesini sana veriyorum. Ev işi bende.
Hı.
Evin için dizme işi bende, tamam.
Dışını ben yapıyorum zaten de. Ha, yünü at, yünü yatak yap ya da yatak yap.
Dışını sen yapıyorsun, içini ben yapıyorum.
Dur ben şu crafting'i alayım. İçeri koyacağım.
Sandık yapayım ben de bir tane.
Kra bak sen oyundan çık şimdi. Yatak koy sen yatağa.
Ya niye be sen çık?
Ben ben uyuyayım.
Aa, sen çıkmasın.
İşte.
Ya.
Allah Allah.
Al odunu da atayım ek.
on bin I Q'yum ben kardeşim, bana sorgulama.
At beni oyundan. At.
Şeyi ver.
Atsana.
Sen ya koysana yatak.
Ya yapsana.
Ha atmışsın. Tamam.
At beni oyundan. Atsana oğlum. <laughs> Videoda o var.
O sen çıkacaksın sen.
Ha.
Öbür odunları da bana at ya. Ben odun dışını ben yapıyorum evin. Dur.
Veririm. Ben hastayım. Dünden beri hala ağrıyor.
Ha, aynen. Mehmet'e de geçmiş olsun yazmayı unutmayın.
Giriyorum.
<laughs> Gir. Dün akşam ah neyse sonra konuşuruz.
Kas ağrısı oldu bana. Bu yaşta kasım ağrıyor.
O, o değil başka bir şey.
Çok kaslıyım.
Gerizekalı. Şey at Mehmet.
<laughs> Atıyorum.
Tamam git odun topla.
Gelin bana, kas ağrısı var bende.
Şimdi odun topla abi.
Bu arada senin hiç kız takipçin var mı?
Var.
Kaç tane?
Ne bileyim oğlum saydım bunu. <laughs> Sus.
<laughs> Sıcı sıcı sıcı.
Gerizekalı. Ha.
Kaç tane?
Kaç tane?
Söyle söyle, utanma.
Mal mısın oğlum?
Utanma utanma. Kaldım ben burada.
Ev güzel olmuş.
Lanet ev.
Onu buraya koy abi.
Güzelmiş eviniz yapma oğlum.
Hop. Daha bitmedi. otuz bir tane bloğum var. Bu beğenenler, bu otuz bir beğenenler videoda beğendi bile.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şansıma tüküreyim ya. otuz bir otuz bir bıktım da. otuz bir ne olduğunu siz boş verin.
Bilen, bilenler bilir yani.
Ama boş verin, bilmeyin, öğrenmeyin.
Yani yok bir şey.
Araştırmayın falan.
Yok.
<laughs> Ya kendi ağzımda efekt verdim anasını satayım.
<laughs> Yok yok.
Tamam tamam. Sen çok çok belli ettin efekti. <laughs> Ben de topluyorum. Ben de taş taş balta var.
Ben çiçek topladım.
Sen taş as. Aynen çiçek topla.
Çiçek.
Aynı anda.
<laughs> Aynı anda osurduk.
Osurduk diyor bir de gerizekalı.
<laughs> Sıçtık mı diyeyim Allah Allah.
<laughs> Bir şey demeyeceksin oğlum. <laughs>
Oo. Çok kötü şeyler yaşanıyor burada arkadaşlar.
Mehmet'in <laughs> Mehmet'in popona ben.
<laughs> Sen yaptın sus ya.
Ya yürü git ya.
Videonun başında.
Oturduğu yeri kokuyor ya.
<laughs>
Öf öf.
Videonun başından beri osuruyor.
Ya gerizekalı. Boş yapma. Facecam'ı açmam lazım artık.
Maskeni çek.
Maskemi çekeyim, facecam'ı biraz açalım ama çok kapalı.
Videonun başından beri osuruyor, kokmuyor.
<laughs> Gerizekalı bir kez.
<laughs>
Allah'ım ya.
Videoda mıydın?
Açtım kamerayı. Bir dakika kamerayı da şöyle koyayım. Heh, tamam.
Videonun başından beri osuruyor. <laughs> Oğlum boruyu yanlış yere koymuşum lan.
Allah Allah.
<laughs> Videoda delirdik.
Tövbe tövbe. Gerizekalı. Komik anlar çekeceğim anasını satayım. Boruyu yanlış yere koymuş. <laughs> Oğlum boruyu yanlış.
<laughs>
Oh tövbe estağfurullah. <laughs> Boruyu anlayanlar Boruyu anlayanlar anladı.
Oğlum boruyu yanlış yere koymuşuz.
Mal.
Oğlum boruyu yanlış yere koymuşuz. <laughs> Oğlum boruyu yanlış yere koymuşuz. Başka bir şey oldu.
Neden maskeyle duruyorsun bak?
Facecam.
Ne?
Video.
Facecam.
Facecam'de videoyu Batuhan'ın yüzünü görüyoruz.
Yüzümü gör. Evet, facecam'le. O yüzden maske taktım. Niye maske? Bana para ver.
Bana para ver.
Sen ablayla ne biçim konuşuyorsun?
Ya videodayız, videoda.
Ya sus.
Nasıl sabote edeceğim şimdi seni?
Ya vi- <laughs> müzik açacak kesin.
Kapat lan videoyu.
Telifli müzik hem de. YouTube'a git telifli müzik yaz, onu aç.
Aha.
Allah Allah.
Ya abla. Hadi gel benim odama geçek.
Hadi. Videoyu durduruyorum, bekleyin.
Hayır gitmeyin, bir şey uyuyor.
Ya.
Aga be.
O zaman yakıyorum arkadaş. <laughs> Yak be.
Oyuncak silahla yak.
Silahla yaktım beyler.
Bak şarkı açma. Paralı. Artık paralı. Telif yiyince para alıyorlar.
Öyle miymiş? Evet öyle, evet.
Birileri var bana birileri git diyor, birileri kal.
Öyle öyle. Öyle.
Lan bir yürü git şuradan. Arkadaş.
Arkadaşım telif yedi, yüz T L vermek zorunda.
<laughs>
<laughs>
Tövbe tövbe. Aa, koyun buldum.
Ne devamını söyle.
Koyun buldum, yatak yapabileceğiz.
Yaşasın.
Yaşamasın. Koyun niye yaşıyor oğlum?
E, iki tane koyuna.
Niye yaşıyor oğlum koyun?
İki tane lazım ama.
Sende kaç tane var?
Bende sanırım bir tane var. Bir tane.
Bende de iki tane var.
Ha tamam o zaman gel atayım ben bu.
Ver bana.
Atıyorum. Bekle. Ay videoya video geldi ya.
Gel babana. Videoyu aç.
Ay arka plan efsane. Böyle bir arka plan göremezsiniz başka hiçbir videoda.
Aynen.
Sıyı
Berat Ali Yılmaz'dan bile. Yılmaz mı? Ya Yılmaz ne alaka?
Atıyorum. Git oğlum hadi al onu şimdi. <laughs> Attığı için çok güzel çıktı lan. Videoda.
Ee, odun, odun.
Odunum mu yok lan?
Odun.
Ben sana aşağı odun bırakayım o zaman.
At.
Ben atmıyorum. Al topla. Üç tane.
Geri zekalı.
<laughs>
Dört tane koydu.
Dört tane. Bir tanesi de sana bağış. Bağışlayayım.
Dört, beş tane var. Aşağıda da bir tane vardı.
Facecam'e çok dikkat etmiyorum. Ay kusura bakmayın.
Arkadaşlar mal gibi facecam'le video yapacağım diye tutturdu ya. Yapma diyorum. Yapacağım. Ağladı ağladı yapacağım diye.
Ya gerizekalı mısın? Mama şeyler söyleme ya.
Facecam'e bak bari.
Tövbe.
O kadar video yaptım.
Ağlayacağım ne anasını satayım. Bok ağlayacaksın.
Ağlayacaksın. Lan videodasın.
Boş yapma sen de.
Utan. Her utan. Ben ne yapacaktım ne yapacaktım?
Oh.
Korktum.
<laughs> Korktum. Gerizekalı. Korktum ne anasını satayım ya.
Boş ver.
Lan bloklar ha.
Senin yatağın nerede Batu?
Yata ne yapacağım? <laughs> Ben nedir? Ben kırdım mı yatağı?
Üstüne işeyeceğim.
Lan yok.
Ben de üstüne işeyeceğim yatağını.
Mal ya. Mallık yapma videoda.
Aga be. Uy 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 uy.
Of.
Rapapapapa. Şey. Selefli müzik.
Ay.
Ya video izliyor burada ya.
Anam burada. Hadi hepsini toplayalım.
Yanımızda da izlemezsin be.
Aga be.
Evi bile, evi bile toplayalım.
Videodayık ya. Git kendi odanda izle ya.
O kadar odam var ya lan.
Allah Allah.
Çok komik.
Git kendi odanda izle.
Ana Mehmet.
Git kendi odanda izle.
S- sanırım
Git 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 git.
Mehmet yetmedi. Yetmeyecek mi? Şu an.
Bana ne yetmez mi Allah Allah. Bende bir tane daha var.
Aha tam yetecek sanırım.
Bende bir tane daha var. Ben kapıları da yap yaptım.
Oo tam yetti. Elimde bir tane blok kaldı. Evet. Evimiz bitti.
Kap.
Kapıları da Memocan koydu.
Çekilsene.
Şşş,
Video oldu ya, geberdim.
Şöyle. Ay çekil.
Bana niye vuruyorsun? Adam hasta etme.
Gördüğünüz gibi bok gibi bir evimiz var şu an.
Tövbe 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 tövbe.
<laughs> Videoda videoda. yirmi dakika oluyor mu?
Kömür topla git. Koş kömür topla.
Uyanmaz zaten şimdi.
Kır kır. Tövbe tövbe videoda.
Neyse şimdi.
Al kırdın kırdın.
Evimiz bok gibi abi.
Evet o doğru.
<laughs> Neyse.
Bana kazma yap.
Şimdi kazma senin köpeğin olsun, al lan. Sucu sucu.
Köpeğimi. Yeni köpeğim oldu.
Niye atamıyorum lan? Bir dakika.
Onun kazma elinde olmamalı. Heh, tamam.
Ne alaka oğlum?
Öyle Batuhan.
Asıl elinde olunca atıyorum ben.
Gerizekalı bak. Bak bu kapı elinde atamıyorum.
Ha tamam hadi boş yapma, yürü git ya.
Lan bir git, alamadım kazmayı. Al kapı. Arama mesafe koydum. Aldın, geri aldın kazmayı.
Ya geri falan almadım. Ya bende değil.
Lan yok yok. Aa bendeymiş.
Tövbe tövbe.
Pompa.
Mehmet bak benim bir dakika. Abi efsane bir şey yapıyorum şu an. Ha.
Pompa.
Abi fe, al size facecam. Alın size facecam abi.
<laughs> Abarttın.
Aslında Mehmet Mehmet'in maskesiz bir şekilde gördünüz bu arada.
Bir şey olmaz.
Bu videoda. İstersen sen de yanıma gelebilirsin bu arada.
Oo, kömür buldum.
Abi bu videoyu burada bitirsek mi?
Hayır hayır no no. Uzun olsun. Ben de keleçem.
Zaten <laughs> yirmi dakika oldu video. Buraya kadar izleyen kim var bilmiyorum zaten.
otuz dakika yapmıştık bir ara. Boş ver otuz dakika falan.
Tam otuz dakika o, ay tam otuz ay yok bir şey.
Daha yeni yaptık evi. Evi daha yeni yaptık. Bitirmek istiyor çocuk adam ya.
Tamam abi ev, evi yaptık, öbür bu kapı burada kalacak abi.
Tamam artık şeyimiz de var. Meş meşalemiz var.
Meşaleyle şeyi kapat sen. Ay şeyi kapat diyorum. Evi aydınlat.
Tövbe tövbe.
Şeyi kapat.
Aklınıza kötü şeyler geliyor Batuhan Bey.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmayın lan. Abone falan olmayın arkadaşlar.
Maskeden sesim az geliyor. Meşale koy.
Bekle.
Meşale. <laughs> Bir tane videonun en sonunda aklıma bir şey geldi neyse.
Bir tane.
Sandık nerede? Ben sandık. Bak elimde ben taşımayı sevmem. Sandık yap bana. Sandık koy.
Merdiven yap bana merdiven.
Ah.
Cız cız.
Hadi sandık koyar mısın?
Sandık.
Ay koyacağın yerleri bilmiyorsun abi ya. Bak.
Sus ben kafama göre koyuyorum.
Bak buraya. Ya oğlum ne yapıyorsun? Bunu. Ay facecam bok gibi şu an, bir dakika düzelttim. Ay koyacağın yerleri ya. Ver şunu abi. Heh. Şunu şuraya.
Bir tanesini de hop, tamam ki bu kadar.
Onları yapsak mı mesela?
Video çok uzun olmasın da videoyu bitirelim artık.
Ya!
Yeter yeter.
Dur evin içini dizek de öyle bitirek bari.
Evin işini, aa, yatakları falan koy, tamam böyle yapalım.
Taklar bende.
Ya abi şunlar çok kötü gözüküyor. Çek şunları dışarı koyayım şöyle.
Azıcık sana meşaleleri vereyim mi ben Batu?
Lazım oluyor. Yok yok.
Gel koy lan.
Ay meşalelerim yok.
Hep ışıksız yirmi üç tane meşale var.
Oğlum niye böyle? Tam böyle olsun. Heh.
Muhteşem.
Arkaya bak, şuraya chestleri koy bence. Ay pardon, öyle olmaz, dur dur.
Olur olur.
Hayır hayır. Ne yapıyorsun oğlum? Biz böyle mi yapıyoruz?
Bekle sen. Sen bir dur.
İyi Mehmet yapsın, geliyor. Bekleyin. Arkadaşlar gördü. Gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptık. Ve, e, şöyle hangi chest'in olsun? Sağ yatak, sol yatak hangi?
Merdiven.
Sağ sol hangisi? Hangisi kardeşim? Seç. Tamam. Solda benim o zaman. Soldaki çe <laughs> Onun bütün eşyalarımı oraya boşalttım. Çoğunu aldım Mehmet. Neyse.
Bu benim.
Tamam bu.
Sol benim.
Tamam burası da benim. Bu video da burada bitsin o zaman. Bekle dur lan. Dur Allah Allah.
Dur lan.
Aa reklam. Sesini kısayım da. Ay vereceğim direkt. Bu nasıl reklam abi ya? Lan ölmüşüm.
Sabahtan beri beni öldürüyorsun he.
Şerefsiz.
Lan sandık.
<laughs> Çekil, alacağım. Hepsini ben koydum.
Hırsız var. Yetiş.
Hepsini ben koydum zaten mal.
Yetişin hırsız var.
Ya.
Pardon abi.
Ay, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abi.
Bay bay.